Merhabalar. Şiire geçmeden önce çok ufak bir açıklama yapmak istiyorum. Ben bu kanalı beğeni almak, abone almak ya da bir amaç için açmadım. Sadece kendi yazdığım şiirleri okumak, paylaşmak ve sadece yorumları almak için paylaşıyorum. Bu ilk şiirim, aslen göçmenim. Kocaeli doğumluyum ama göçmen ruhunu taşıdığım için onunla alakalı yazdığım şiiri paylaşmak istiyorum sizlere. Şiirin ismi Göçmen Çocuğu. Göçmen çocuğuyum ruhumla, Türk kanı taşıyorum şanıyla. Mert bilinirim dostumda düşmanımda, cihana adım duyurdum koca Yusuf'la. Zulüm gördüm zulüm zalimlerden. Çok can verdim Jivkov yüzünden. Hep kanlar aktı sönük gözümden. Ne canlarım arşa ulaştı, dönmedim sözümden. Adım, adım değişti kimlikten. Genç yaşta yaşlandım kederimden. Döneklik yapmadım işkencelerden. Bir öldükçe bin doğdum, vazgeçmedim özümden. İkiye bölündü soyum, sopum, kardeşim. Bulgaristan'da Türk, Türkiye'de Bulgar diyor kandaşım. Kırcaali'de, Burgaz'da, Bursa'da, İzmir'de bir yanım. Biz bir olamadık bu alemde. Biz biliriz birbirimizi. Hepimizin var hayatta bir mazisi. Naim gibi ya film olurduk ya da dizi. Birleşip bir olalım, dönmeyelim özümüzden. Birleşip bir olalım, dönmeyelim özümüzden. Ben bir göçmen çocuğuyum.